Selamünaleyküm arkadaşlar. Kümesim ve Bahçem kanalından hepinize sevgiler, selamlar, hoş geldiniz. Bugün taze fasulye dikimi yapacağız. Bir önceki videomuzda su sistemini çekmiştik. Damla su sistemini çekmiştik. Şimdi fasulyeyi ekeceğimiz yeri çapalıyorum. Çapaladıktan sonra fasulyeleri ekeceğimiz yere çizi çekeceğim. Önce bir sırasında gösterelim. Önce bunu bir defa çapalamıştık. Şimdi damlanın altında biraz önünde gelecek şekilde çizi açıyorum. Evet. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi damla suyunu açacağım. Nerelere su geldiğini belirlemek için damla suyunu açıp suyu deneyeceğiz. Evet. Damla suyumuzu açtık. Evet. Şimdi nerelere damladığını belirledikten sonra suyumuzu kapatıp oralara fasulye ekimini yapacağım. Suyumuzu kapattım. Damla gelen yerlere fasulyemizi ekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Ektiğimiz fasulyeleri 1-2 santim üzerini toprak örtecek şekilde kapatıyoruz. Evet. Bu şekilde. Ben fasulyeleri bu şekilde dikiyorum. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Fasulyelerimizi ektik. Şimdi onların iplerini çekeceğim buraya. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu demirden direklerle bunları sabitledim. Bunlar bu şekilde devamlı kalıyor. Şimdi her damlanın olduğu yerden yukarıya bir tane ip çekiyorum. Kullandığım ip keten ipi, seralık ip. Kesinlikle naylon değil. Toprakta kaybolabilen bir ip. Gerçi biz yine bunları çöpe atıyoruz da. Bu şekilde fasulyelerin biteceği şekilde büyüyecekleri yerlere ipleri çekiyorum. Kısa kesmişim. Kapatabiliriz.
İplerimizi bu şekilde çekiyorum. Fasulyelerimiz buradan çıktıkça direkt ipe bağlanıyorlar. Buradan rahatça toplayabiliyoruz. Çok rahat her tarafından. Onun için çok pratik, çok güzel bir yöntem. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. İnşallah takipte kalırsanız nasıl büyüdüklerini, nasıl ipe sarıldıklarını izleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize hayırlı günler.